Burada herhangi bir sorun yok diye bu çevreleri geçtikten sonra biz de buraya defnettik cenaze.
Buralarda var mıydı?
Annem, babam, kardeşim, nenem, dedem, nenemin dedesi, babası, eniştem.
Dürbünle mi bakabiliyorsunuz anca?
Ancak çıkamıyorum yani. Ben de yaşlandım, önceden çıkıyordum.
Annem var, babam var, kardeşim var, nenem var, dedem var, eniştem var, komşularımız var. Yani bir çevre yolu geçtikten sonra bakım yapılacaktı, yapılmadı. Defin serbest dediler. Ben belediyeden izinli bir şekilde iki bin on dört yılının Ağustos ayında babamı defnettim. iki bin on sekiz yılının Ekim ayında annemi defnettim. on dört Mayıs iki bin yirmi ikide de küçük kardeşimi defnettim. İzin alaraktan defin yaptırdım. Defini yasak edeceğiz dedi. Ben dedim nerede yatacağım? Hani ben de başladım o kardeşim falan. Ben sana güzel bir yer bulurum orayı dedi. Defin yasak yapacağız. Çevre düzenlemesini yapacağız. Bir de bekçi koyacağız dedi. Ben de sesimi çıkartmadım. Bıraktım geldim. Ben de duamı dürbünden yapıyorum. Ee, şeyin, e, aşağı yoldan yapıyorum. Çıkamıyorum. Yaşlandım. Ayaklarım şey yapmıyor. Çaresiz kaldım. Mezarlığımı da yaptıramıyorum. Niye yaptıramıyorum? Mezarcıları getiriyorum. E, yolu yok, biz buraya nasıl taşıyacağız diyorlar. Ha, zorda kaldım ben yani. Başucuna gidip de e, ziyaretimi, kabir ziyaretimi ya-, yapamıyorum. Gurbette gibi uzaktan yani dürbünle, onda e, şey gibi olmuyor yani, yolun altından gurbette gibi yani ha dışarıdan, e, yurt dışından dua etmişim. Ha böyle şey yapmışım. Oranın resmini alıp bakarım, çektiririm de. Yani o şekilde dua yaparım. Ben bir başını gidip orada toprağına çiçek dikip su vermem istiyorum. Yani arzuluyorum. Bu arzularımı yapamıyorum. Buraya e, çevre yolu gitmeyecek, daha serbest dediler. Defini yaptım. Yani ama yol olmadığı için mağdur kalıyorum.